Ortak bir basın açıklaması gerçekleştiriyoruz. Basın açıklamamız tabi pandemi döneminde eğitimin sorunlarını çözmeye talibiz başlıklı bir basın açıklaması. Öncelikle basın açıklamasına katılan değerli dostlara teşekkür ediyorum. Eğitim Sen Başkanı Sayın Kazım Albayrak ve yöneticilerine de teşekkür ediyorum öncelikle. Değerli arkadaşlar, ülkemiz ağır bir pandemi sürecinden geçmektedir. Bu süreçte tüm alanlarda olduğu gibi eğitim alanda da büyük sorunlar yaşanmaktadır. on sekiz yıllık A K P döneminde günübirlik politikalarla bilimsel, rasyonel, eşit koşullarla ulaşılabilir olmaktan çıkan eğitim sistemimiz pandemi koşullarında tamamen felç olmuştur. Yeni eğitim ve öğretim yılı pandemi koşullarında başlarken devlet okullarına giden öğrencilerden üç milyon on yedi bin yedi yüz on sekiz öğrencinin evinde internet, E B A üzerinden uzaktan eğitim alacak yedi yüz kırk beş bin dört yüz yirmi dokuz öğrencinin evinde ise televizyon bulunmamaktadır. Bu çocuklarımızın eğitim alamayacağı bugünden açıktır. Yeni çocuklarımızın eğitimi, eğitim sorunlarına hep birlikte çözüm arayacağımız en temel alanlardan birisidir. Eğitim sıcak siyasetin konusu olmamalıdır. Salgında eğitim sürecine ilişkin Sayın Genel Başkanımızın bu hafta açıkladığı on dört maddelik çağrımızı biz de Malatya'da yeniliyoruz.